Cümlelerim tutuklu, kelimelerim sürgün. Bitap düşmüş kağıtlar, kalemim yorgun. Şiirlerde huzuru öldürmekten aranıyorum. Sevda mahkemesinde bitmedi sorgum. Ayrılığı sürmüşüm sevdanın namlusuna. Aşkı alnının tam ortasından vurmuşum. Azap çiçeği ekmişim vuslatın avlusuna.
Nerede telli duvaklı evvel zaman aşkları?
Güya hadsiz boş hayaller kurmuşum.
Nerede o allı sevdanın şarkıları?
Eylül'ü sevmişim de dışlamışım Ekim'i.
Nerede o ömür boyu huzur veren dostluklar?
Oysa aşk şarabını zehir diye kusuyorum. Sensizliği soruyor gecelerin hakimi.
Güneşin vedasıyla düşen yapraklar.
Kilitledim dudaklarımı.
Yanaklara mendil olan omuzlara ne oldu?
Susuyorum.
Samanlıkta seyran olan gönüllere ne oldu? Herkes kalbini yormuş, sevmeleri unutup aşklar sahile vurmuş, şişe içinde mektup. Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller, veda makamı. Şarkıların canı cennete gitti. Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller, veda makamı. Şarkıların canı cennete gitti.